Color Players'tan herkese merhaba arkadaşlar, ben Çağ Güzel Minecraft Survival Games arkadaşlar ve gördüğünüz gibi GoMHD serverindeyiz. Aynı zamanda Survival Games 4 map'indeyiz. Neden oynadığıma geleceğim. 3 tane sinirli olma nedenim var yani. Sesimi de kıstım bu yüzden yani. Kıstım derken sesim kısıldı diyeyim daha doğru. Sesim kısıldı arkadaşlar. O kızgınlıklarım yüzünden neye kızdım derseniz birazdan onlara da geleceğim ama önce biraz rotamı toplamak istiyorum. Gerçi burada rota fark etmez. Her chest farklı yani. Her yani tier 2 tier 1 diye bir ayrım yok arkadaşlar. Hepsi tier 2 tier 1 karışımı. Öyle bir server burası. Çok güzel bir server bence. Bu adamı keselim. Abi ölmeyeceğim bu adama. Ha, kestim ama ölüyordum. Bunu kabul edeyim, ölüyordum. Bu serverdekiler de pek fena oynuyor sayılmaz. Ama hepsi iyi oynamıyor. Birçoğu iyi oynuyor, birçoğu çok kötü oynuyor. Ve ben bunu alacağım çünkü bu daha iyi vuruyor galiba. 5 atak, 4 atak, evet. Burada chest yokmuş. Şeydeki gibi. Buraya iniş de yok burada. Şurada chest varmış. Hemen buradaki Golden Apple alalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tier 2 olmayan chestlerden tier 2 eşyaları çıkıyor. Çünkü burada tier 2 tier 1 ayrımı yok. Burada her chest tier 2 tier 1 karışımı bir şey. Burada bir şey yokmuş. Her neyse arkadaşlar, ben neden kızgın olduğuma geleyim. MCSG'de 4 saat toprakla birlikte bir video çıkarmayı denedik. Olsun hackerlar, olsun teamler, olsun clean-upçılar, olsun arkacılar yüzünden çıkaramadık. Ama ben de dedim ki GoMHD'ye gidiyorum artık dedim. O da dedi ki dur dedim. Bir tane daha deneyelim. Bunu da çok dikkatli oynayalım. Ve artık bu videoyu çıkaralım dedim. Ben de tamam dedim. Çok dikkatli oynadık ve videoyu çıkardık. Ama toprak sonra çıktı. Bir işi çıktı çünkü. Sonra ne oldu bilemezsiniz. Çok kötü bir şey oldu. Videoya baktığımda ses yok, görüntü yok, ses var bir tek. Ve orada team var ve ben soloya girdim. Burada team olmak yasak, banlanacaklar bu video sayesinde. Ve Türkler gördüğünüz gibi videodayım falan diyor. Ben de videodayım. Ve ben sizi kesemem zaten büyük ihtimalle. Adamlar orada, ben şuradan şuraya doğru sıkışayım. Her neyse arkadaşlar, denedik, çıktı. Ama videoda görüntü yok. Bir tek ses var. Siyah bir görüntü var. Ve bu yüzden çıldırdım. Ve artık GoMHD serverinde çekeceğim. Bir ay falan. Ve 1.7.2'deyim. Bu da güzel bir şey. 1.8'de oynayamıyordum zaten. Ve GoMHD'ye 1.7'de girilebildiği için ben de 1.7'de girmeyi tercih ettim. Chest alınmadıysa evet alınmamış. TNT falan çıktı. Bir tane adam geliyor.
Hop. Ve işte buydu bir tane, iki tanesi buydu. Bir MSG'deki hackler, bir tane de video. Üçüncüsü de arkadaşlar GoMHD'de hiç hack çıkmayacağını sanıyorum. Bu ikinci denemem GoMHD'deki. Ve Aybars diye bir Türk bir tane hacker çıktı. Bu da benim için çok kötü oldu. Yani tam kesecektim ama çakmağım bitti orada ve kesemedim. Aybars diye Türk bir hacker. Gerçekten artık Türk hackerlara kızıyorum. Bayağı kızıyorum hem de. Patladı. Hop. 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 Ne yapıyorsun geri zekalı? Ah, kendisi takıldı. Ah, noob. Al. Al. İşte noobluk örneği bu. Bazı böyle nooblar da var. Bazı hackerlar da var. İyi ki hack değil yani noob. Çünkü nooblar hack açar bildiğiniz gibi. Noob olmayanlar genellikle hack olmuyor. Ama bazı prolar da açıyor böyle hani hack. Hacklerden bıktım diyerek onlar da hack ya da makro açıyor. Bu da beni deli ediyor. Sen şimdi hack açıyorsun da o adam hack'i bırakacak mı sanıyorsun sen? Makro açıyorsun. O makro, sen makro ile adı hack'i kesiyorsun. Hack bırakacak mı sanıyorsun hack'i? Devam edecek hack'le oynamaya. Yılmayacak hiçbir zaman. Bu yüzden ben bunları yapanlara da çok sinir oluyordum arkadaşlar. Oluyorum arkadaşlar. Çakmak falan yok mu? Yokmuş. Buraya eşya boşaltalım o zaman. Ama arkamızdan da adam gelmesin. Tabii ki de. Evet. Gereksiz itemleri boşalttık arkadaşlar. Hemen şunu yiyelim. İnşallah bu elde hacker çıkmaz. Çok rahat bir şekilde bu elde de alırız. Sinirlenmemin sebepleri bunlardı. Birazcık da sesim kısıldı çünkü. Orada çok bağırdım ve birdenbire oyunumu kastı. F3A yapalım. Ve bu arada 1.7.2'de de F3A olduğu için güzel. 1.8'de F3A yok bildiğiniz gibi artık. MSG 1.8'e geçtiği için F3A yok. Ben de çok da sıkılmıştım. Şimdi F3A var, çok güzel ve oyunum nedense kasmaya başladı birden. Şöyle bir F3A yapayım. Droplanıyor falan. İnşallah bu videoda görüntü olur. Yoksa gerçekten artık Survival Games falan da oynamayacağım. GoMHD'de de oynamayacağım artık. Hayattaysan trene gel. Kim? Benim öldürdüğüm adam olabilir bunun atayım. Her neyse. Hop, bir TNT sesi geldi. F3A bir patlatalım. Komutan Help Rusya. FB Ömer Türk ama Almanca yazıyor. Ya da Türkler de Almanya'da yaşıyor bildiğiniz gibi. Hop, adam var burada. Bende ok var mı? Varmış.
Güzel. Şu biftekleri şuraya alalım. Adam orada bir tane adam kesmiş. Rastoyin. Ben de az, az biraz Almanca biliyorum ama Schwarter ne lan onu bilmiyorum tabii ki de. Biraz Almanca biliyorum ben de. Bu bir Alman serveri ama gerçekten çok güzel bir server diye düşünüyorum. Siz de bu servere gelip oynayabilirsiniz. Tek sorunu neredeyse her serverdeki olduğu gibi bir tek Hypixel hariç ve bizim serverimizde de hariç arkadaşlar. Bizim serverimizde de hack koruması vardır. Hackler %100 kaldırılmıştır. Bizim serverimizde hack koruması vardır yani. Güvenerek oynayabilirsiniz. Ama server şimdilik kapalı olacak arkadaşlar çünkü serverimizde bir sorun oldu. Ama merak etmeyin, bizim serverimizde de bir hack koruması vardır. Bu adam aşağı inmiyor. Ben oraya çıkmam zaten. Yani bir tek Hypixel'de yok yani böyle bir sorun. Hack sorunu. Çünkü çok güzel bir hack sistemleri var. Tabii ki de bizimkisi onların kadar olmaz. Bizim de bazenleri anlayamıyor ama çoğunlukla anladığını görüyorum. Ve onun sayesinde kaç kişi banladık. 60 saniye sonra deathmatch başlıyor arkadaşlar. Gerçekten güzel bu video çıktı galiba. Yani inşallah mesaj falan gelmiş, bakmayacağım. İnşallah bu video çıkar. GomeHD'yi gerçekten çok seviyorum. Çok güzel bir server bana göre. Siz de bu servere gelebilirsiniz. Aşağıda IP'sini vereceğim. Böyle yani. GomeHD'de de çok az olsa hack var. Mesela az önceki video denemem gibi. Orada da hack çıkmıştım. Ve kötü olmuştu. Aybars diye. Ve o videoda çok iyiydim. Kaç kişi kesmiştim. O Aybars gelince battım. Aybars'ı kesecektim aslında ama arkadaşlar çakmağım ve okum bitti. Bu yüzden kesemedim onu da. O hacker'ı kesecektim. Bu arada neden kasmaya başladı anlamadım. Burada deathmatch direkt başlıyor. Kod web'e taktı. Hop. Hop, bunu kestik arkadaşlar. Hemen şöyle pantolonunu alalım. Adam bana doğru geliyor. Hop, müthiş sektirdim adamı. Sen de gel artık. Bitsin bu iş. Hop hadi ya. Uzatma. Öldün. Hop hadi bir Katniss. Oh, GG. Her neyse arkadaşlar, dediğim gibi öyle hackler var yani. Bu yüzden de çok sinirlendim ve bu servere geldim ve bir ay neredeyse bu serverde çekeceğim. Her neyse arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi günler, oyunlar, abone olmayı unutmayın.